Deniz tutkunlarının heyecanlı bekleyişi sona erdi. Boyları üç ila kırk metre arasında değişen iki yüz teknenin görücüye çıktığı otuz beşinci Uluslararası İstanbul Boat Show, Pendik Marina Türk City Port Marina'da açıldı.
otuz beşinci Uluslararası İstanbul Boat Show altı on bir Ekim tarihleri arasında ziyaretçilerine kapılarını açtı. Biz de I T M Life T V ekibi olarak sizler için bir göz atalım dedik. Hep birlikte izleyelim.
Deniz tutkunları on bir Ekim'e kadar sürecek fuarda mega yat, motor yat, yelkenli tekne ve katamaran, sürat teknelerinin son modellerini, yat inşasında geliştirilen son teknolojileri görme imkanı buluyor.
Bu sene sizlerin de bildiği üzere otuz beşinci yaşımızı kutluyoruz ve bundan dolayı hem çok büyük gurur duyuyoruz hem de çok mutluyuz. Ee, otuz beş seneyi istatistiksel olarak değerlendirmemiz gerekirse de otuz beş senede Boat Show yedi binden fazla katılımcıyı, yirmi bir binden fazla markayı ve bir milyondan fazla ziyaretçiyi ağırladı. Dolayısıyla iki milyar eurolukta bir iş hacmi yaratmış oldu Türkiye'de sektörde. Yine biraz daha bu son otuz beş senede sektöre bakarsak, Boat Show'un ilk yapılmaya başladığı zamanlarda Türkiye'de iki yat limanı vardı ve dört yüz otuz beş yat, e, kapasitesine sahiplerdi. Bugün Türkiye'de altmış iki yat limanı var ve on yedi bin beş yüz yat kapasitesine sahipler. yüz altmış beş tane de limanımız var. Hani bunlar üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke için tabii ki de yeterli değil. Daha gidilecek çok yolumuz var. Ama, e, güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyoruz.
Uluslararası İstanbul Boat Show, Türkiye'nin denizde düzenlenen tek marina fuarı olma ayrıcalığına sahip. Bu sayede kırk metreden uzun tekneler de dahil olmak üzere farklı boylarda mega yat, süper yat, motor yat, yelkenli, katamaran ve sürat tekneleriyle çeşitli tekne donanımları, malzemeleri ve aksesuarları altı gün süresince otuz beşinci Uluslararası İstanbul Boat Show'da sergileniyor olacak.